Heterozigot A, B, C, D genotipinde bir bireyin B, C genleri bağlıdır. Crossing over olmadığı düşünülürse bu genlerden oluşabilecek gamet çeşitlerinin sayısı ve genotiplerini bulunuz şeklinde bir sorunumuz var. Çözümüne ilk önce bir tane gamet çizerek başlıyoruz. Gametimizi çizdikten sonra e, verilen bu genotipteki genleri kromozomlar üzerinde gösteriyoruz. Burada B ve C genleri bağlı olduğu söylendiği için B ve C genini aynı kromozom üzerinde, karşısında ise bunların allelini yerleştiriyoruz. Geriye kalan A ve D genleri ise e, allellerini ise bağımsız genler üzerinde gösteriyoruz. Gametteki genlerin gösterimini bu şekilde yaptıktan sonra sorunun devamında benden gamet çeşidini istiyor. Gamet çeşidi için bir uzun olan yolumuz var. Tek tek gametleri yazarak ya da e, buradaki iki üzeri n formülünü kullanarak iki üzeri n formülündeki n sayımız bizim heterozigot olan e, genlerimizi e, simgelemekte. Burada heterozigot olanlara baktığımızda buradaki e, A genlerimiz heterozigot, B ve C genlerimiz heterozigot, iki tane. An, yalnız buradaki genler bağımlı olduğu için, bağlı genler oldukları için bir taneymiş gibi kabul edeceğiz. Yani bağlı genlerde heterozigot sayısı kaç olursa olsun bir tane heterozigot olarak kabul ediyoruz. D de aynı şekilde heterozigot, toplamda bir, iki ve üç tane heterozigot olan genimizi yazdığımızda iki çarpı iki çarpı ikiden iki kere iki dört, dört kere iki sekiz gamet çeşidini bulmuş oluyoruz. Uzun yoldan gidecek olursak tek tek e, buradaki allel genler gametlere ayrılırken heterozigot olduğundan dolayı ya büyük A ya da e, küçük a şeklinde gametlere dağılabilir. Burada da aynı şekilde buradaki genlerin bağlı olduğu için B C ya da büyük B C ya da küçük B C şeklinde. E, D'ye baktığımızda heterozigot olduğu için ya büyük D ya da küçük d şeklinde gametlere dağılabilir. Bu yüzden buradan iki çeşit, buradan iki çeşit, buradan da iki çeşit, iki, iki, ikiden sekiz çeşit gamet oluşmuş olacak. Sonunun devamında bu gametlerin genotipleri bize sorulmuş. Hemen genotiplerine bakacak olursak, genotiplerin dağılışına bakacak olursak genler e, gametlere dağılırken büyük A yanına buradaki bağlı genleri, bir de büyük D'yi alarak büyük A, büyük B, büyük C, büyük D şeklinde bir genotip meydana getirecek. Devamında yine büyük A yanına Bağlı olan büyük B, büyük C ve küçük D genini almış olacak. Bu da ikinci genotipimiz. Devamında büyük A bu sefer yanına e, allellerimizin küçüklerini e, alacak gençler. <clears throat> Küçük B, küçük C ve büyük D'yi alacak. Bu şekilde bir genotipimiz. Büyük A yanına e, küçük B, küçük C ve küçük D'yi alarak bu şekilde bir genotip meydana getirecek. Alleline küçük A'ya bakacak olursak, e, resesif olan allele bakacak olursak, resesif olan A e, büyük B, büyük C, büyük D'yi alarak buradaki genotipi, e, küçük A yine büyük B, büyük C, bu sefer küçük D'yi alarak buradaki genotipi, e, küçük A, küçük B, küçük C, büyük D'yi alarak buradaki ve en son küçük A, küçük B, küçük C, küçük D'yi alarak sekizinci genotipimizi meydana getirmiş oluyor. Böylelikle genotiplerimizin gösterimi ve sekiz çeşit gamet bu şekilde bulunmuş.